Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda Xiaomi'nin Redmi Note 14 ailesinin satışa sunulan yeni üyesini inceleyeceğiz. Yanımdaki inceleme konuğum Xiaomi Redmi Note 14S. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları yakından bir göstereyim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Xiaomi Redmi Note 14S'i bir süredir deneyimliyorum. Bu deneyimlerimde de şunu gördüm. Eğer sizler uygun fiyatlı bir telefon arıyorsanız ve kriterleriniz kamerası iyi olsun, işte tasarımında dayanıklı olsun, pili uzun süre dayansın ve hızlıca onu şarj edebileyim diyorsanız, aynı zamanda performans da beni memnun etsin dediğiniz bir telefon arayışındaysanız, evet, bu tarafta Xiaomi Redmi Note 14S kendisini ön plana çıkartabiliyor. Xiaomi tarafı da bu modeli Redmi Note 14 ile, yani baz modelle Redmi Note 14 Pro arasında konumlandırıyor. Yani sizler saymış olduğum kriterlere sahip bir telefon arayışındaysanız Xiaomi Redmi Note 14S güzel bir tercih olacaktır. Şimdi ilk olarak kutu açılışıyla başlamak istiyorum. Kutusundan çıkarttığımızda kendisinin dışında bir adet kılıfı, onun yanında 67 wattlık bir şarj adaptörü ve onun da yanında Type-C uçlu bir şarj kablosu çıkıyor. Tasarımına geçiş yaptığımızda da elimizdeki model mor renkte. Alternatif olarak mavi ve siyah renk seçenekleri mevcut. Açıkçası ben mor rengini de çok beğendim. Şöyle tasarımda etrafında neler var diye bakacak olursak da çerçevesinin üst tarafında ahizesini, 3.5 mm'lik bir kulaklık jack girişini, bu esnekliğin sunuluyor olmasını beğendim. Onun yanında hoparlörünü, kızılötesi sensörünü, mikrofonunu görürken sağ tarafta ses arttırma ve azaltma düğmelerine güç düğmesi eşlik etmiş. Alt tarafında hoparlörünü ve Type-C şarj yuvasını görüyoruz. Yani bu telefonumuz stereo bir hoparlöre sahip. Sol tarafta ise sim kart yuvası mevcut ve buradaki sim kart yuvası microSD kart desteğine de sahip. 1 TB'a kadar da microSD kart takabiliyorsunuz telefonunuza. Açıkçası bu tarz esnekliklerin sunuluyor olması kullanıcıya büyük bir fayda sağlayacaktır. Bunların yanında tasarımında dayanıklılığa da önem verilmiş. Telefonumuz Corning Gorilla Glass 5 ile korunurken IP64 sertifikasına da sahip. Yani toza ve su sıçramalarına karşı dayanıklı bir telefon kullanıyorsunuz. Ayrıca telefonumuzun tasarımında arka tarafta kare formunda üçlü bir kamera lens dizilimine sahip olduğunu görüyoruz. Yine burada Redmi logosuna yer verilmiş ve telefonumuz 7.98 mm'lik bir kalınlığa sahip ve 179 gramlıkta bir ağırlığı bulunuyor. Ve geneline baktığımızda da tasarımı benim açımdan hani hem kulağınıza duruşu hem de elinizde taşıması kolaylığıyla gayet rahat edebileceğiniz sağlam, güzel bir tasarımla geliyor. Xiaomi Redmi Note 14S'in ekranına De 6.67 inçlik AMOLED bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranımız hem akıcı bir kullanım deneyimi sunabilirken hem de renk konusunda oldukça canlı, net ve doğru renkleri bizlere sunabiliyor. Bunlarla beraber şöyle bir ekranımızın detaylarına indiğimizde 1080'e 2400'lük bir ekran çözünürlüğü sunarken 120 Hz yenileme hızıyla da beraber geliyor. Ve sizler tüketmiş olduğunuz içeriklerde 1 milyara varan renge sahip olduğu için izlemiş olduğunuz dizi ve filmlerdeki o renkler konusundaki başarısı, aynı zamanda akıcı bir bizlere kullanım sağlıyor olması ekranın öne çıkan detaylarından. Benim kendi kullanıcı deneyimlerimde de gözüme şu detay çarptı. Telefonumuzun iç çerçeveleri çok ince tutulmuş. Bu ekranına daha büyük bir görünüm hissettirirken, yani bu segmentte böyle görmeye alışık olmadığımız ince ekran çerçeveleriyle beraber geldiğinde altını çizmek istiyorum. Bunların yanında ekranımızın diğer özelliklerinde de telefonumuz 1300 nit parlaklığa ulaşabiliyor. Yani dışarıdaki kullanımlarımızda işte bir Google haritalara bakmak istediğinizde görüntüde bir kayıp yaşamıyorsunuz. Veya bir sosyal medyada takıldığınızda, telefonunuzun arayüzünde gezindiğinizde burada güneş ışığı altında olsanız da rahat bir şekilde ekranını görmeye devam ediyorsunuz. Bunların ardından Xiaomi Redmi Note 14S'in performans detaylarına indiğimizde de Redmi Note 14S gücünü MediaTek Helio G99 Ultra işlemcisine alıyor. Bu işlemcimiz 8 çekirdekli ve 2.2 GHz hızlara ulaşabiliyor. Ve yanında performansına destek olarak da hem 8 GB hem de 12 GB RAM'li versiyonları bulunuyor. Yine 8 GB RAM'li versiyonu tercih ederseniz 256 GB depolama kapasitesi, 12 GB RAM'li versiyonda da 512 GB depolama kapasitesiyle eşleştirilmiş. Yani satın almak istediğinizde bu kombinasyonlara göre de tercih edebilirsiniz. Bunlarla beraber bunların hepsini birleştirdiğimizde de sizlere gündelik kullanımda, oyunlarda, yani sizin sosyal medya takıldığınız anlarda bile sizlere herhangi bir donma takılma yaşamadan akıcı bir kullanımı sunabiliyor. Yani oyun oynadığınız senaryolarda mesela ben bu telefonda pubg Mobile ve Diablo Immortal gibi oyunları test ettim. Şimdi Diablo Immortal gibi oyun işlemcinin GPU'suna yüklenen, biraz daha orada işlemciyi yoran bir oyunda donma takılma olmadan oyundan keyif alabildiğim dakikalar yaşayabildim. Yani bir canım sıkıldığında oyun oynamak istediğimde Diablo Immortal bu telefonda çok rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Onun yanında pubg Mobile gibi bir oyunda da işte oyunda donma takılma olmaması, kendisinin burada oyunlardaki performansın iyi olup rakiplerinize avantaj sağlayabiliyor olmanız yine oyundaki almış olduğunuz keyfi arttırıyor. pubg Mobile için de ben donma takılma olmadan MediaTek Helio G99 Ultra ile iyi bir oyun performansı yaşayacağınızı söylemeliyim. Tabii ki de bunların hepsini yorumlarken fiyatına göre kıyaslıyorum. Tabii ki de bir amiral gemisi telefonda ya da Redmi Note 14 ailesinin daha üst seviye modellerinde daha iyi performanslar alabilirsiniz. Ancak bu telefonu bütçe dostu ve uygun fiyatıyla değerlendirdiğimizde sahip olduğu özellikler bence fiyatına göre gerçekten çok iyi. Şimdi Bu şekilde bakmış olduğunuzda performansta ben eksi bir özelliğe rastlamadım diyebilirim. Tüm bunların hepsini yapan Xiaomi Redmi Note 14S nasıl bir pille beraber geliyor? Redmi Note 14S'in içerisinde 5000 mAh'lik bir pil bizlere sunulmuş. Bu pilimiz de yine 67 Watt'lık bir hızlı şarj desteğiyle gelirken zaten 67 Watt'lık şarj adaptörü kutu içerisinde bizlere sunulmuştu. Şimdi tüm bunların hepsini birleştirdiğimizde benim kendi kullanıcı deneyimlerimde bana bu telefon bir günlük bir kullanımı çok rahat bir şekilde bana sunabildi. Yani uzun bir pil ömrü, evet burada yanına bir tik atabiliriz. Çünkü işte sosyal medyada takıldığımda gündelik kullanımda telefon arayüzüne gezindim, aramalar yaptım, WhatsApp'ta mesajlaştım. Canım sıkıldığında işte biraz oyun oynadım, işte fotoğraflar çektim, arabaya Bluetooth'la bağladığım gibi senaryoda bir gün boyunca şarjı yetti ve hala da pilinde burada kaldı. Yani diğer sonraki güne de neredeyse günün yarısına kadar da telefonu kullanabiliyorsunuz. Böylesine bir pil süresi neredeyse 1,5 güne kadar varabilen ne oluyor? Sizlerin işte tüm ihtiyaçlarınıza her zaman yanıt verebilen bir telefon haline geliyor. 67 Watt'lık hızlı şarj desteğiyle de hızlı bir şekilde şarj edebiliyor olmanız, işte neredeyse yarım saatlik bir şarjla uzun bir pil süresini hızlıca bize verebiliyor olması, bunlar güzel detaylar. Yani bu şekilde bakmış olduğunuzda pil sizin için önemli bir kriterse Xiaomi Redmi Note 14S burada kendisini birkaç adım öne çıkartabiliyor. Yani ben pilinden memnun kaldım. Bunlardan sonra telefonumuzun kamera özelliklerine geçiş yapmak istiyorum. Ve kamera örneklerinde de sizlere birçok fotoğraf ve video çektim. Yani Redmi Note 14S'in kamera örneklerine geçmeden önce de biraz kamera lenslerinden bahsetmek istiyorum. Arka tarafta bizlere 200 megapiksellik f1.7 diyaframa sahip OIS destekli bir ana kamera karşılıyor. Onun yine alt tarafında 8 megapiksellik f2.2 diyaframa sahip bir geniş açı lensi ve son olarak da 2 megapiksellik f2.4 diyaframa sahip bir makro lensi bulunuyor. Selfie kamerası tarafında da 16 megapiksellik f2.4 diyaframa sahip bir selfie kamerası bizlere sunulmuş. Sahip olduğu kamera özellikleriyle çekmiş olduğum fotoğraf ve videolarla sizler için kısa bir video hazırladım. Şimdi onu bir izleyelim. Sizler de fotoğraf ve video örnekleri hakkındaki yorumlarınızı yorumlarda belirtirseniz de çok mutlu olurum. Şimdi gelin o detayları bir izleyelim.
Tüm bunların yanında Xiaomi Redmi Note 14S Android 15 işletim sistemi ve HyperOS arayüzüyle beraber geliyor ve telefonumuz NFC özelliğini destekliyor. Bluetooth 5.2 standardına da sahip. Bunların yanında Xiaomi Redmi Note 14S birkaç yapay zeka özelliğine de sahip. Mesela AI silgi ve AI gökyüzü özellikleri bulunuyor. AI silgi ile resimlerde istemediğiniz objeler, nesneler veya kişiler varsa bunları hızlıca temizleyebiliyorsunuz. Gerçekten bu özelliği iyi çalışıyor. Diğer bir özelliğimiz AI gökyüzünde ise çekmiş olduğunuz bir fotoğrafta, işte bir manzarada işte gökyüzünü değiştirmek istiyorsunuz. Daha bulutlu, belki daha güneşli, belki akşam gökyüzünü yapmak istediğinizde oradan tek tuşla bu değişiklikleri yapmanız mümkün. Telefonumuzu genel olarak bir değerlendirmek istiyorum. Evet, bakmış olduğunuzda bütçe dostu bir telefon bizlerin karşısında. Sunmuş olduğu özellikler gerçekten güzel özellikler. Çünkü hani bir eksi özellik olarak baktığımda sahip olduğu fiyat segmentinde benim gözüme çarpan bir eksi özelliği olmadı. Yani en basitinden tasarımında 3.5 metrelik bir kulaklık jack girişinin sunuluyor olması, microSD kart desteğine sahip olması, bu esneklikler bu fiyat segmentindeki kullanıcıların aradığı özellikler. Onun yanında telefonumuzun ekranı gerçekten canlı ve güzel ve ince ekran çerçevelerine sahip. Sağlam bir telefon kullanıyorsunuz. Corning Gorilla Glass 5 ve IP64 sertifikalarıyla geliyor. Performansı Helio G99 Ultra ile sizleri memnun edecektir. Onun yanında uzun bir pil süresine sahip 5000 mAh'lik bataryasıyla Tüm bunların hepsine bakmış olduğunuzda kamerasındaki örnekleriyle yani sizin her türlü isteğine karşılık verebilen bir telefon olması bence sahip olduğu özelliklere birleştirdiğimizde gerçekten ön plana kendisini çıkartabiliyor. Açıkçası benim beğendiğim bir telefon oldu. Bu fiyat segmentinde yani bütçe dostu, biraz daha işte Xiaomi Redmi Note 14'ün üzerinde bir telefon alayım, Pro'ya kadar da çıkamıyorum dediğinizde de artık Redmi Note 14S gibi bir alternatifiniz var. Bu fiyat segmentinde de Redmi Note 14S iddialı özelliklerle gelmiş. Benim de tavsiye edebileceğim bir telefon oldu. Açıklamaya burada telefonumuzun gerekli linklerini de bırakıyorum. Oradan güncel fiyatına ulaşabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru işareti varsa yorumlarda da bunu sormaktan çekinmeyin. Tüm hepsini cevaplıyor olacağım. Bizim videomuz bu kadardı. Bu videomuzda Xiaomi Redmi Note 14S'i inceledik. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.